Ben orada olsam, Mehdi'nin de çıktığını bilsem, ki her insan hatalar olur, eksiği olur. Ve mucizelere dolu bir asırdayım. Kalbimi Allah'a bağlarım. Mürşidimi de çok severim Mehdi'yi.
İnşallah.
Gıyabında biat ederim, görmeden.
İnşallah hocam.
Gıyabında, Ya Rabbi derim, gıyabında biat ettim. Ee, gücüm yettiği kadar İslam'ı yaşarım. Hatalarım olsa da, eksiğim olsa da yaşarım.
İnşallah.
Hata, eksik bizi dinden çevirmez. Ne ki ben aşıklar görüyorum, Allah aşığı görüyorum. Mesela namaz da kılmıyor, oruç da tutmuyor. Ama deli aşık. Mehdi mürşit olarak başa geçtiğinde, manevi mürşit olduğunda, ruhlarının kilitleri açılacak.
İnşallah.
Hepsi namaza kalkar. Bak ruh gibi kalkacaklar, göreceksiniz.
İnşallah.
Işık gibi. Anormal rahat olurlar.
İnşallah hocam.
Anormal demeyeyim de Allah affetsin. Müthiş rahat olurlar. Helal haramı çok rahat yaparlar. Bir mürşidin başta olması çok önemlidir. Mesela Peygamberimiz baştaydı. Sahabelerin ruhları eriyordu.
Evet.
Uyku tutmuyor mübarekleri. Çünkü İslam'ı güzel yaşayan bir örnek var, canlı örnek var. Harikalarla dolu bir insan var. İnsanlarda hep bu fıtraten bir ihtiyaçtır. Mehdi ekmek su gibi bir ihtiyaçtır.
Evet hocam. İnşallah.
Mehdi çıkacak da nur talebeleri otuz parçaya ayrılacak böyle, öyle mi? Böyle mezhepler olacak, birbirinden boğuşacaklar, öyle mi? Ya mümkün mü?
Değil hocam. İnşallah.
Tahayyül dahi edemez ya. Tahayyül kafasından dahi geçiremez.
İnşallah.
Namaza üşene üşene kalkacak, öyle mi? Mümkün değil. Çünkü Allah aşkını daha keskin görecektir.
İnşallah.
Daha net görecektir. O feyzi daha iyi alacaktır. Allah diyor ya, sebebe sarılın. Allah'a yaklaşmada sebebe sarılın.
Evet.
Bir sebeptir Mehdi.
Maşallah.
Yani mesela dinsiz bir toplum içerisinde dini yaşamak daha zordur. Dindar bir toplum içinde yaşamak daha kolaydır. Mehdi tek başına bir dünya toplumudur. Tek başına.
Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Bütün dünya için bir ışıktır. Allah'tan gönderilmiş bir ışık. Bir ferahlıktır.
İnşallah hocam.
Gönüller rahat olsun. Devam etsinler inşallah.
İnşallah hocam.